Gazi Atik Ali Paşa Camii, İstanbul'un Fatih ilçesinde, Çemberlitaş semtinde yer alan ve Osmanlı erken dönem mimarisinin önemli örneklerinden biridir. Caminin banisi, 2. Bayezid döneminde sadrazamlık yapmış olan Hadım Atik Ali Paşa'dır. İnşasına 1496 yılında başlanmış ve 1497'de tamamlanmıştır. Mimari özellikleri: Yapım stili, planlı cami tipine yakın, çok kubbeli bir yapıdır. Bursa ekolü ile klasik üslup arasında geçiş niteliği taşır. Malzeme, tamamen kesme küfeki taşından inşa edilmiştir. Minare, tek minareye sahiptir. İç mekan, son cemaat yerinde kubbelerin iç kısımlarında zarif motifler yer alır. Külliye yapıları. Cami, bir külliyenin parçasıdır. Vakfiyeye göre külliyede medrese, imaret, hankah, kervansaray bulunmaktaydı. Günümüzde sadece cami ve medrese ayakta kalmıştır. Diğer yapılar zamanla yok olmuştur. Tarihi süreç. Depremler 1648, 1716, 1766 ve 1894 depremlerinde ciddi hasar görmüş. Çeşitli dönemlerde onarımlar yapılmıştır. Yangınlar. 1865 Hocapaşa yangınında çevresindeki yapılar zarar görmüştür. Restorasyonlar 1937, -38 yıllarında büyük bir tamir, 1981'de ise küçük bir onarım geçirmiştir. Konum ve diğer isimler. Adres: Molla Fenari Mahallesi, Divanyolu Caddesi 74, Fatih, İstanbul. Alternatif isimler: Sedefçiler Camii, Eski Ali Paşa Camii, Çemberlitaş Camii, Dikilitaş Camii gibi farklı adlarla da anılır. Bu cami, hem mimari hem de tarihi açıdan İstanbul'un fethinden sonraki erken Osmanlı döneminin izlerini taşır.